Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Super Auto Pets oyununa da hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Benim sevdiğim bir oyun biliyorsunuz artık arkadaşlar. Bunu da videosunu çekmekten çok keyif alıyorum. Gerçekten oynamaktan da çok keyif alıyorum arkadaşlar. Tam tamına ücretsiz ve reklamsız bir oyunla karşınızdayım arkadaşlar. Siz de bunu Play Store'dan indirebilirsiniz. Steam'de de var arkadaşlar. Hatta üstelik arkadaşlar direkt tarayıcınızdan da oynayabilirsiniz. Google'a sadece Super Auto Pets yazmanız yeterli olacak. Çok keyifli bir oyun yapmışlar arkadaşlar. Stratejisi bol bir oyun. Ben şimdi hemen hiç vakit kaybetmeden oyuna geçmek istiyorum. Bu videoya sizden bir tane abone, bir tane like atarsanız çok güzel olur. Dereceli gireceğim arkadaşlar. Hemen oyuna giriyorum. Karşılaşma dedim ve kaplumbağa paketini seçtik arkadaşlar. Buraları tamam ayarladım. Zaten 1407 puanım var arkadaşlar derece olarak. Bakalım arkadaşlar ileriki zamanda neler yapacağım. Hemen başlatıyorum bakalım. Evet arkadaşlar şu an doldu ve bakalım arkadaşlar. Umarım biz burada hemen birinci oluruz. Oyuna başladık. Bir tane domuz çektim. Bir tane balık aldım. Bir tane karıştırdım. Hızlı olmam gerekiyor arkadaşlar. Bir tane de burada ördek bastım. Hemen turu bitirdim. Biliyorsunuz ki burada saniye geri sayıyor arkadaşlar. Hızlı olmazsanız yanarız. Bakalım çilekeş tohumlar, çilekeş makineler, çilekeş ötekiler, kem makineler, kem tohumlar, küfelik ötekiler, küfelik makineler, küfelik tohumlar, çilekeş tohumlar ya çilekeş makineler mi desek acaba arkadaşlar ya. Haydi bakalım çilekeş makinelerle başlayalım. İsmimizi koyduk arkadaşlar. Bu sadece öylesine bir isimlik olarak gerçekten onları da çok komik yapmışlar. Bakalım domuz, balık ve ördekle ilk turdan ne yapacağız arkadaşlar? Karşıdaki arkadaşlarımızı görelim. De bakalım arkadaşlar deptebeli işgal güçleri. Bakalım arkadaşlar balık var karşıda, öldürdü beni. Bu ne ya? Hemen atla arkadaşlar. Nasıl yapmış bunu? <laughs> İlk turdan yenildik. Bu bir sıra sıkıntı oldu ama olsun. Üçüncü turda can veriyordu. Onu biliyoruz arkadaşlar. Bakın burada karınca var. Karınca can basıyor. Ben şimdi bir daha karıştıracağım arkadaşlar. Kunduz geldi. Kunduz çok iyi. Kunduzu hemen mi alsak arkadaşlar? Kunduz mu alsak? Balık mı alsak? Şu an kararsızım. Balıkları birleştirebiliriz. Bence balık almamız gerekiyor arkadaşlar. Kunduzu bekleteceğim. Kunduzu bekleteceğim arkadaşlar. Kunduz böyle donsun ve en sonunda da bal basacağım arkadaşlar. Bal da arı yapıyor biliyorsunuz ki arkadaşlar. Son turda belki yenilirsek belki bir tane arı çıkartırız. Bu da bir taktik. Hemen turu bitiriyorum arkadaşlar. 4 canımız var. Eğer bu turu yenersek 5 cana yine ulaşacağız arkadaşlar. Çünkü ikinci turda arkadaşlar size can veriyor, unutmayın. Haydi bakalım, zaten 3. tur hayvanları da açılacak. Domuz bakalım balığa karşı şu an kafa kafaya vuracak bunlar tabii ki, çat diye bakalım. Oo, sinekler, sivrisinekler, sivrisinekler var arkadaşlar. Tam kafa kafaya vurdular. Ördek. Oo, ördeği yok etti. Balık. Haydi ne oldu arkadaşlar? Şu an yine yenilgiye mi uğradık ya? Bu ne ya arkadaşlar? Nasıl bu yapıyorlar bunları?
<laughs> Niye ben bu kadar çabucak yenilgiye uğruyorum? Neyse ben tur sonunda güçlüyüm. Sıkıntı yok arkadaşlar. Yavaş yavaş ben halledeceğim. Bana güvenin ya. Ben çözdüm artık bu oyunu. Sıkıntı yok. Bakalım bugün derece alacağız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Devam. Bunları birleştirdim. Bakalım bana güzel bir şey çıksın. İşte bu tavşan çıktı arkadaşlar. Şimdi kafalar karıştı. Tavşanı kesinlikle alıyorum. Tavşan çünkü yemek verince bir daha yemek basıyor arkadaşlar. Çok güçlü. Hemen buradan kunduzları alıyorum arkadaşlar. Tamam, böyle iyiyiz. Bir de karıştıralım arkadaşlar. Ne geldi? Burada domuz geldi. Domuzu dondursak mı acaba? Yoksa dondurmasak mı diye bir kararsız kaldım. Kirpi geldi. Neyse arkadaşlar, turu bitireceğim. Bir sonraki tura bakarız arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Ben tabii ki şu an artık beslemeye odaklanmam gerekiyor. Tavşanım var çünkü arkadaşlar. Besleyemedim. Benim burada yiyeceğe ihtiyacım var. Birisini beslemem gerekiyor. Full besleyeceğim arkadaşlar. Besleme üzerine bir strateji kuracağım bakalım arkadaşlar. Umarım başarılı olurum. Hadi bakalım. Let's go. Haydi kim basmadı ya? Rakipler bekleniyor. Kim bekliyor bu kadar ya diyoruz. Ve şimdi hemen çilekeş makineler kime karşı? Dazlak bebeklere karşı arkadaşlar. Bu sefer almamız gerekiyor. Fil bence tehlikeli burada arkadaşlar. Sağ tarafta en sonunda bir tane fil var. O bize biraz sıkıntı çıkartabilir. Kafa kafaya 2-2 fil dediğim gibi arkadaşlar. Arı da geldi ya. Haydi göster gücünü balık. Haydi bakalım. Bir tane burada bir birlik arı çağırdı. Belki berabere. Haydi bir belki berabere. Aga be, son can ya. Son can ya. Son can. Olamaz arkadaşlar ya. Gerçekten çok şanssızım. Son canı kaldı filin. Son canla kaybetmek de biraz keyifsiz oluyor arkadaşlar. Haydi bakalım. Şey karıştıracağım. Güzel bir şey gelmedi arkadaşlar. Ördek geldi. Ördeğe çiftleyebiliriz arkadaşlar. Şu an ben yiyeceğe odaklanacağım ama yiyecek de çıkmıyor ya şu an. Gerçekten çok kötü. Ördeği almayacağım. Donduracağım sadece arkadaşlar. Karıştır. Güzel. Cupcake geldi. Cupcake'i hemen buradan ördeğe vereceğim arkadaşlar. Ördeği bir güçlendirelim biz. Bakalım şimdi ördeği de buradan hemen ikinci level'a atlatabilirsek işte param da bitti ya. O da çok kötü oldu. Neyse şimdi karıştıralım. Bir sonraki tur tekrardan arkadaşlar para gelecek. Bakalım şimdi şu an arkadaşlar odaklanmaya çalışıyorum. Şu an çok kötü bir deste yaptım ama yapacak bir şey yok. Belki ileriki zamanda biraz daha iyi bir şeyler yapabiliriz diyorum. Haydi bu tur alırsak çok iyi olur. Bu direkt tavus kuşuna başladı arkadaşlar ya. Bana böyle hayvanlar gelmedi ki. Ben ne yapabilirim arkadaşlar? Biraz şanssızız bu konuda. Neyse ördeğin biraz güçlü arkadaşlar. Ördeği güçlendirdik. Haydi bakalım ördek vursun. Bakalım bir tane daha aldı. Çok güzel. Kunduz sendeyiz. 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 İşte win. İşte win. Sonunda bir tane win aldık arkadaşlar. Sonunda kazandık. Zafere ulaştık arkadaşlar. Çok iyi be. Mükemmel. Şimdi devam edelim bakalım arkadaşlar. 5. tura ulaştık. Şimdi işler değişti arkadaşlar. Burada deve çıktı. Ördeği bir güçlendirelim arkadaşlar. Oydo. Burada arkadaşlar su aygırı çıktı. Devrildiğinde arkadaşlar bu kendine can basıyor. Bu çok iyi arkadaşlar. Şimdi bir domuzu satacağız arkadaşlar. Bir domuzu sattık bakalım. Su aygırını aldım ön tarafa. Önemli olan bu arkadaşlar. Şimdi hemen kunduzu da sattım arkadaşlar. Kunduzun yerine deveyi alacağım. Deveyi aldım. Şimdi neyi satalım arkadaşlar?
Balığımı satalım. Balığı satalım arkadaşlar. Balığı sattık ve şimdi hemen ona da fil alacağım. Çünkü bu buna vurduğunda arkadaşlar bu da arkadaşlar cam verecek. Şimdi bir tane sarımsak var. Sarımsağı da şimdi hemen deveye mi versem şu an düşünüyorum arkadaşlar. Sarımsağı burada hemen su aygırından vermek istiyorum. Su aygırı güçlü arkadaşlar. Devam arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi tavşan da onu buffladı. Turu bitir. Şu an biraz daha bir şeyler değişebilir arkadaşlar. Biraz destemi güçlendirdim. Şu an bana yemek çıkması lazım. Deli gibi yemek çıkması lazım arkadaşlar. Yemek çıkarsa tavşanımla güzel bir besleme yapacağım. Bakalım su aygırını bufflamaya çalışacağız arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi. Bakalım karşımızda tavus kuşu var arkadaşlar. Kokarca şu an vurdu. Aa, kokarca çok tehlikeli ya. Kokarca direkt can çalıyor kafadan arkadaşlar. O biraz sıkıntı. Haydi bakalım deve. Bakalım şimdi hasar aldığında arkasına güzel şekilde bufflıyor. Benim burada ördeğim var arkadaşlar. Ördeğim güçlendi. Haydi bakalım ördek öldürebilirsin. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur. Haydi. Aga, bu kötü oldu işte ya. Bak bu kötü oldu arkadaşlar ya. Tek kokarca ile burada yenildik. Bu işte can sıkısı arkadaşlar. Gerçekten can sıkıyor biraz. Birazdan daha iyi olacağız arkadaşlar. Şimdi burada solucan geldi arkadaşlar. Yemek basacaksak solucanı almamız lazım bence. Ben ördeği satacağım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Biraz burada risk alacağım. Şimdi hemen yemek basacağım arkadaşlar. Yemekle beslesin bakalım tavşancık bizim güzel şekilde hayvancıklarımızı. Bakalım ördek geldi, kunduz geldi. Burada hiçbir şey gelmedi. Elma geldi. Ben buradan hemen elmayı da basacağım. Su aygırını arkadaşlar. Hemen değiştiriyorum. Sarımsak geldi. Sarımsak önemli. Sarımsağı donduralım arkadaşlar. Köpek geldi. Burada kunduz geldi. Bir şey gelmedi arkadaşlar. Bir daha çevirelim arkadaşlar. Sarımsak geldi. Bu da can verir belki bir sonraki tur. Tavşan geldi. Bunları dondur dondur güzel. Bunlar dondur. Ha, tavus kuşunu belki alabiliriz arkadaşlar. Neyse tavus kuşunu da dondurdum. Tavus kuşu oynamak istemedim aslında bugün ama belki de oynayabiliriz. Turu bitir diyeceğim arkadaşlar. Haydi bakalım. Let's go arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde, güzel bir şekilde yenelim. Alalım şu winimizi ya. Gerçekten yeniliyoruz şu an. Şu an canım sıkılmış vaziyette arkadaşlar. Bu kadar da olamaz arkadaşlar. Haydi let's go. Vurdu. Tavşanım öldü. Tamam, sıkıntı yok. Fil arkaya gördüğünüz gibi vurdu. Güzel bir şekilde. Haydi burada su aygırım. Kendine gel. Kendine gel. Öldür artık şunu. Öldür. İşte öldürdü. Şu an kendine can basacak. Haydi su aygırımdan kendine can basmasını bekliyorum. Vur ona. Vur ona. Aga be. Aga be. Aga be. Su aygırı devirmesi gerekiyor arkadaşlar. Çok zor. Çok zor. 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 Zor arkadaşlar. Destemiz yine iyi olmadı arkadaşlar. Yine yeniyoruz. Son canımız artık arkadaşlar. Son canda da artık bir şeyler yapmamız gerekiyor. Tamam, solucan arkadaşlar vurdu. Ama adamlar bu kadar nasıl çabucak güçleniyor arkadaşlar bunlar. Bilemiyorum ya. Yine burada yenildik. Biraz canım sıkıldı arkadaşlar. <laughs> Yapacak bir şey yok. Devam edeceğiz arkadaşlar. Öğreneceğiz. Biz bu işi çözeceğiz arkadaşlar. Su aygırımı vereceğim. Muhtemelen yine artık ona mecburen basacağız arkadaşlar. Şimdi böyle güzel bir şekilde verdi. Şimdi tavşanı güçlendirmeyeceğim. Son bir tur değiştireceğim burada elma arkadaşlar. Elmayı verdim burayı. Bakalım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok artık. Su aygırından başka bir şey yapmama gerek yok. Burada şimdi turu bitireceğim. Artık son tur arkadaşlar. Yenilirsek çok kötü olur arkadaşlar. Düşecek. Derecemiz düşecek ya. <laughs> Şu oyunu bir Çözemedik arkadaşlar. Umarım çözeriz yakın zamanda. Ben de güzel destelerle karşınızda olacağım. Eğer tiyolarınız varsa yorumlarda yazın arkadaşlar. Ama keyifli oyun. Ben keyif alıyorum arkadaşlar. Yenilsem de keyif alıyorum oyundan. Bakalım şimdi. Haydi su aygırım. Başarabilirsin ya. Çok fazla canı var ya. Balon balonun çok fazla canı var arkadaşlar. O biraz sıkıntılı. Bak hala deviremedik. Gördünüz mü arkadaşlar? Balon balonu adam beslemiş de beslemiş. Beslemiş de beslemiş. Doyuramamış. Balon balığı ölmüyor şu an arkadaşlar. Gerçekten balon balığı bizi mahvedecek şu an. Haydi bakalım inşallah başarabilirsin. Haydi deve. Haydi be. Oh be. Bütün hepsini yok etti balon balon. Bu kadar şey olmaz mı ya? Bakalım arkadaşlar. Sadece solucanım kaldı. Solucan da <laughs> ölmek üzere. Ya olmuyor ya. Olmuyor gerçekten arkadaşlar. Aga be, aga be. Yine yenilgi. Bakalım. Oy, çok kötü bir yenilgi hatta arkadaşlar. Bütün hepsinin arasında sonuncu oldum. Bu ne ya? 8 eksi 8 yedik arkadaşlar. Bunu görmeyin olsun ama yayınlayacağım arkadaşlar. Her şeyi yayınlıyorum. Sıkıntı yok arkadaşlar. Eğer yenilsek de kazansak da hepsini göstereceğim yayında. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bir sonrakine arkadaşlar umarım güzel bir win alırım arkadaşlar. Hepsinin içinden bir tane çıkarttım. Gerçekten suçum yoktu, biraz oyun sattı diyebiliriz. Neden? Çünkü bana çok güzel başlangıçta hayvanlar gelmedi. Kombinasyonları yapamadık ilk başta arkadaşlar. O yüzden de yenilgiye uğradık. Bu çok önemli arkadaşlar. İlk baştaki kombinasyonlarınızı yaparsanız oyunda başarılı olabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden de siz de güzel kombinasyonlarınızı yapın diyorum. Güzel strateji yapın diyorum arkadaşlar. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki Super Auto Pets'te görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir tane abone, bir tane like atarsanız çok güzel olur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.